Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleri yerindedir. Biz batırmıştık biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok zaten. Son 146 mı 36 mı öyle bir şey kaldı. 125 mi 7 ele girdik şimdi de. Bir de bir burada şansımızı deneyelim dedim. Abi çifti de bozmak istemiyorum ya. Var ya çok lanet eller veriyor yemin ediyorum ya. Oyundan soğutuyor insanı. O 7 milyar çip 2 günde nasıl biter hala aklım almıyor ya vallahi. Vallahi hala şaşkınım. O 7 trilyonu nasıl bitirdim ben? <coughs> Üçü de attık, umarım attığıma pişman olmam. Lanet gelsin, ha hala açtı. Bir de bir burada şansımızı deneyelim abi ya. Yeterince sistem sıktı canımızı ama sistem paso verdi verdi 7'ye çıkardı. 2-3 oyun kaybettim ya, dedim sıkıntı yok. 2-3 oyun da kaybeder insan. Ama ondan sonra hiç sonu gelmedi ya. Yemin ediyorum size. Battıkça battı, battıkça battı. İnat ettim ben de. Sinir ettim. Ya herro ya merro dedim. En sonunda da batırdı. Bir de bir burada deneyeceğiz bakalım. Bu oyunu kazanırsak bu bizim dönüm şansımız olabilir. Tabii kazanırsak eğer. Kaybedersek de daha zor toparlarız. Yemin ediyorum hala şaşkınım, o 7 trilyonu ben nasıl bitirdim. Hala aklım almıyor ya. Böyle seriye döndürmeye çalışacağım ama zor. İyi, en azından çiftimiz açık. 28, 132, 202, 202. Abi masa sağlam olsun da kaybetsem de artık yapacak bir şey yok. Yeter ki masa sağlam olsun. Ah senin sarı 13'üne tüküreyim.
Çifti açsam mı, dönsem mi, ne yapsam? 70. Döneceğiz artık, seriye bir taş çektik. Umarım çiftimi kitlemezsin Miso. Dedim kızım bu ne havalar. Açayım mı acaba ya? Ya da açayım gitsin, hiç riske atmaya gerek yok. Çünkü ne zaman riske atsam o el elimde patlıyor. Yani gerçi çift okeyler bizde de gene sıkıntı ya. Şimdi evet biri çift açsa elimiz tekti. Onu da almazsın Miso, yok artık. Kaydırma abi şu taşı ya. Zaten oyun tek el değil, kaydırıyorsun taşı. Hadi tek el olsa diyeceğim, sayı farkıyla alma ihtimalim var diyeceğim. Abi bize ilk eller veriyor da umarım hep böyle devam eder ya. Adam 13 attı abi ya. Bak şimdi el 99 ya, bu el böyle kalacak. Demedi demeyin. Aha açtı lan. Bir an dedim boşa dedim, vallahi yaramıyor. Son anda gördüm ikililerin olduğunu. Bence Miso çifte gidiyor, o yüzden attım onu.
Kafayı yedik aha. Helal olsun Misu ya. Tam adamın taşını atmışsın var ya. Bize de ancak böyle eller gelir. Çift okeyle saçma sapan eller. Ya taşlarımız güzel. Direkt yandan alıp da açmak istemiyorum açıkçası. Ha, güzel bir taş atarsa şöyle yüksek açabileceğimiz o farklı. Bahtsız bedevi aynı ben. Bak çektik mesela şu an elimiz çekersek iki taşa kalacağız. O da çeker miyiz bilemem açıkçası. Ha, yandan gelirse bir taş alırım. Kırmızı onunla tüküreyim. İnsan işlek verir ya. Şu siyah 8-9 da gitseydi iyiydi ama. Ver abi o kadar salladın alayım şansımı kaçırmayayım. Mise okey işlemesen iyiydi ya. Şimdi çıkmış ne var? Sarı 2 var. Sarı 2 atacağım mecbur çünkü bu miso taş kaydırıyor. Bak sistem buraya kadar verdi. Buradan sonra geleceğini sanmıyorum diyecektim. 154 vermiş.
Bir 13 eksikti var ya, saçma sapan taşlara bir 13 eksikti harbiden. Yani bizim taş çekmemiz lazım bayağı ya da bazılarının açması lazım. Okey yerini çektik. Şu an elimiz çifte garanti bitik. Bir de bu ellerin üstüne var ya şu o çiftte biri çift açıp bitersek çok süper olacak ya. Hadi canım. Adam nasıl el açtı lan? Okey atıyoruz değil mi? Aynen öyle. Oha lan, yemin ediyorum şey yapsan böyle el denk gelmez. Vallahi şuna bak. Yemin ediyorum istesen böyle denk getiremezsin. Vay arkadaş ya. Harbiden demek ki hesabın uzun ele ihtiyacı varmış. Yemin ediyorum istesen o eli öyle denk getiremezsin ya. Abi şuna baksana, eksi 264 her el bize verdi sistem var ya. Dayıcım sen tek taşa kaldın, sıkıntı. Hiç beklemenin anlamı yok, aç gitsin. Yemin ediyorum bak Yaz'la ya da Mison yerine başka biri olsa benle varışı şirket sanardım o derece. Yani bu kadar da denk gelir mi acaba? Allah'tan <laughs> Allah'tan ki videodayım yemin ediyorum, yoksa ben kendimi şirket sanacağım, hile yapıyorum sanacağım ya. Uzun elde veriyorsa uzun el deneyeceğim ya. Biraz hiç olmazsa biraz toparlayayım en azından. Çünkü ben hırs yaptım mı batırıyorum hesabı. Hala aklım 7 trilyonda abi, o 7 trilyon hatta 8'e yakındı ya. Nasıl biter ya? Vallahi hala aklım almıyor ya. Bir de oyunu öyle bir garantiledik. Yani o kedayı atsalar adamlar farkı kapatamazlar.
Az önce bittiğimi fark etmiyordum ha. Okey attığımı fark etmiyordum. Ben dedim döneyim. Okey atamıyoruz. Çünkü biliyordum %90 kimse de olmayacağını. Sonradan fark ettim okey attığımızı. O adamın da okeyini alıyoruz ya. Her türlü elin bitik olduğunu orada fark ettim. Hala eksilerdeyiz abi. Var ya inanılmaz ya. Şuna baksanıza. Dedim kızım bu ne havalar? Senin burnun niye havada? Artık rahat rahat oynayabiliriz. Oyunu garantiledik. Allah okey attık da bizim içimizden geçtiler be gülüm. Seni seviyorum canım desem çok zor zor bana. Abi ben böyle skor görmedim ya. Bak yemin ediyorum eli açacaktım, tamam mı? O okey çekmesem hani en fazla bir tur daha dönerdim. Açardım, bekletmezdim o eli. Allah'tan ki açmamışız ya. Okey çektik var ya. Oyunun tam odak noktası oldu artık o. Seni seviyorum canım desem çok zor zor bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor sor bana. Yapma ne olur. Kızarsam son olur ikimize bu dünya. Tın tın tın.
Kafa attı değil mi? Aynen. Abi şu skora baksana. Harbiden muhteşem ya. Adamlar hepsi 1000 sayıda, ben 171 sayıda. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cümleten bol şans.